Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kuzey, nasılsınız? Siz umarım bugün sizlerle beraber Get Mini Horror Remake, yani Granny'nin bir remake modunu oynuyoruz. Öncelikle arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Önceki videomuz çok güzel ee, like aldı. Burada neyde oynayalım? Onun için teşekkür ederim. Bir easy'de oynayalım. Normali bulamadım. Evet arkadaşlar, videomuz, önceki videomuz güzel izlendi, güzel like aldı. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar Granny çekmeye Ee, şey yaptım. Canım istedi Granny çekmek. Siz de seviyorsunuz. Onda arkadaşlar bu videoya on like bekliyorum. on like gelirse tekrar farklı bir Granny modu gelir ya da bunun ekstremini oynarız. E, yorumlara yazmayı unutmayın. Bu neydi? Eğil kalk. Burada el işareti çıkıyor. Bu ne? Fener de gelmiş oyuna. Bu da koşma bile gelmiş oyuna. Koşmayı nasıl yapıyoruz? Devirme. Koşmayı nasıl yapıyoruz kral? Dur bir dakika. He, o koşma çok zor ki. Şimdi kapıyı aç. Granny sinek bile eklemiş. Bak.
Oi oi oi. Bobrito Bandito.
Oy oy. He, komik yapmışlar ama. Şimdi yukarı çıkalım. Aa, yukarısı farklı. Şimdi buraya nereye gidiyor? Bu ne? Burada şey var. Burada bunlar var. Burada hiçbir şey yok. Granny burada. Granny burada. Evet, o aşağı gitsin. Granny'e selektör atıyorum. Işık açık dursun arkadaşlar. Önümüzü tam görelim. Bu oyun hatası mı? Zil mi var? Evet, tahmin etmiştim. Şimdi arkadaşlar Granny'yi buraya çağırmayalım. Rahat rahat etrafa bakalım. Bir şey düşürmeyelim. Ne diyor? Surprise surprise ne alaka lan? Yani aslında Granny'yi yakalamayacağız diye abone ol falan bir şeyler diyor. Bu kapıyı illa abone olmuyorum. Granny gelirse gelsin. Aha, padlock. Padlock neyindi lan? Bunun değil. Şimdi padlock ne olabilir? Buraya saklanabiliyoruz mu? Saklanamıyoruz. Granny burada ama. Granny nasıl yok burada? Tam buradan bir anahtar bulduk. Granny ödüm koptu. Ödüm koptu, harika. Ödüm koptu. Buraya atlayalım bakalım. Burası tuvalet. He, burada bir anahtar daha var. Ama bakamıyorum.
Bu ne? Bakayım.
Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Granny'e tung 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 sahur eklemişler. Harika. Oğlum bir sürü anahtar bulduk. Hangi birini açıyor? Neci bunlar? Granny gelmesin de. Granny gelmesin. Bu kim? Bunu söylemiyor adını. Hepsini bilmiyorum arkadaşlar. Vallahi hiç çok izlemiyorum onları. Ha, bura bahçe ama dur. Ondan önce şu anahtarı ben bir bulsam nerenin açtığını harika olacak. Orada oyun bayağı değişmiş ya. Ben ikinci kanalıma çekmiştim. Oyun her şey değişmiş. Burada Hammer var. Hammer niye bu kadar küçük? Neyse sorgulama. Padlock neydi arkadaşlar ya? Ben biliyordum, unuttum. Evet. Granny'nin orada kolunu gördük. Harika. En azından gidip kafa atmadık yani. Granny takılsın. Burada zil var ama hemen aşağı ineceğim. E, arabaya var mı? Araba yok, evet. Bu ne? Bu elektrik şeyini buraya taşımışlar. Burada Rusça bir şeyler yazıyor ama açılmıyor. Onun haricinde bir şey yok herhalde. Tatlım ilk ses benden mi geldi? Evet. Harika. Gel Granny, Granny. Ses. Granny niye bu kadar yavaş? Granny saçı, saçını sarıya boyatmış arkadaşlar. Granny bu yaştan sonra ne sarısı ya? Dedeye kendini beğendirme. Neyse buradan çıkalım, burada hiçbir şey yok. Padlock key bu mu? Değil, tamam. Ama bırak hemen yukarı gel. Burada bir şey yok. Granny, ooo, Granny bayağı yavaş. Şimdi buraya geldik ilk defa, bakalım. Kedinin orası var mı acaba? Ha, güzel yapmış bu arada. Bu ne lan? Ya orası yok. Burada şunlar var, bunlar var. Bunu deviremiyoruz. Radyo dinleyemiyoruz. Hızlı biter bu oyun ha. Ama neyin neyi açtığını bulmamız lazım. Cidden bu odada hiçbir şey vermedim mi Granny? Ay, Granny dibime çıktı. Burada başka anahtar yoktu değil mi? Yok deme. Var mıydı lan? Sanki sarı anahtar burada mıydı? Neydi? Neyse yukarı buraya gel. Burada bir şey vardı, evet. Bu Master Key, tamam, bunun adını biliyorum. <laughs> Bunu buraya koy. O en son. Şimdi biz Hammer'ı nerede bulmuştuk? Güzel soru. Buraya da girmedik. Bu kapı nereye gidiyor?
Granny geldi mi? Yok, burada bir şey yok. Hammer'ı versen bana. Granny'nin kafasına atsam bana bayılır mı? Granny geliyor mu? Granny gel bari de. Granny hızlandı bu arada. Yok yavaş. İlk başta hızlı geliyor gibi oldu da ondan. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bir on bin abone olalım hadi ya. Lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Heh. Kapat git. Makası bulamadık. Burası açılıyor mu? Burayı bir şey mi yapıyoruz acaba? Bahçeye bakalım, bahçede ama bir şey yok ki. Granny geliyor. Ödüm koptu ya. Atlama yok oyunda. Ama iki kere basınca atlamıyor. Ne? Bir şey yok. Yok, bahçede hiçbir şey yok. Bahçe bizim kaçış yerimiz. Granny'den kaçmak için kolaylık sağlıyor. Dur, şurada bir şey bulmuştuk. Safe cave, aynen. Safe cave, yukarıda bir şey bulmuştuk ya. Tung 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 savur. Çok da değişik olmuş. Hiç yürümedik ha Granny. Şimdi safe cave şurada bir yerde kasa vardı, bu mu? Güzel. Bu ne? Açmıyor. Bu şimdi nereye açıyor? Ya Granny daha yeni geliyor ya. Buradan atlayabiliyoruz mu? Atlayabiliyor. Ama Granny çok hızlandı bu sefer. Allah'ım yarabbim, Granny'e bak. Gel Granny gel. Gel Granny, başımın belası Granny gel. Ben buradan kaçalım hemen. Kapı kapanıyor mu kendine? Nereye gidersem kapı kapalı çünkü. Granny kapatıyor herhalde. Dur lan, ben nereye çıktım ya? Neyse Granny gelsin. Gel Granny, ben şuradan hemen aşağı atlayayım beş dakika. Granny çok yavaş, biz bunu ekstremle bitiririz. Tamam mı? O buraya mı açıyor? Buraya açmıyor, buraya açıyor. Burada kapı varmış. Bu ne lan? Bu makas. Kaç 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 kaç. Bu makas şimdi beni kesiyor mu arkadaşlar? Yani bir tanesini kesiyormuşuz. Güzel. Gel Granny kafa atma. Hiç Granny'yi bitireceğiz. Tamam, burası olsa güzel olurdu. İlerleyen günlerde getirirler diye düşünüyorum. Şunu kes. Burada arkadaşlar şurada şey var. Bu açılmıyor herhalde. Bunu açmak istiyorum bak. Ana.
Dur arkadaşlar deneyeceğim bakalım. Kumanda açıyorsa açıyor, açmıyorsa kaçabiliyoruz mu lan? Unuttum bak. Konuş kumandayı aldı. Belki açıyordur. Yani içini merak ettim oranın ben. Öldük, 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 öldük. Öldük. Ve ölme şeyini de görmüş olduk. Granny büyük bir kafa. Şimdi ha, elimizde bu duruyor, güzel. Granny burada ner nereden doğuyor? Granny nereden spawnlanıyor bilmiyorum ama. Yapma be. Çok merak ettim orada ne var ya. Açamıyoruz mu? Bir arkadaşlar oyunu tam bilmiyorum ama YouTube'dan bir araştıracağım. Yani burayı açabiliyorsak diğer bölümde açarız. Ya da ekstremde açılıyor orası. Biz şu an kolaydayız ya, belki açılmıyordur. Yani ekstra kaçış gibi düşünebilirsiniz orayı. Yani ekstra zorluk. Neyse biz kaçabiliyorsak kaçalım ya. Master. Kaçtık. Animasyon koysa güzel olurmuş. Evet. Arkadaşlar videomuz buraya kadar da size oyunu göstermek amaçlı girdim. Yani oyun beğendim. Güzel. İsterseniz arkadaşlar e, bu ne standart diyor. Ha, bu grafik herhalde, aynen. Ama grafik ultra varken biz niye şeyde oynadık lan? Neyse. Bir dahaki noktada oynarız. Sonra bu ne? Bu da grafik. Türkçe var mı? Yok. Arkadaşlar isterseniz bir dahakine horror var bak. Hard var, horror var. Horror'da oynarız isterseniz arkadaşlar. Bir dahaki bölümde. Yorumlara yazın. Biz hemen çekeriz. Beğeni de atın. on beğeni gelirse devamı gelecek arkadaşlar. Neyse. Kanalıma like abone olmayı unutmayın. Biraz fazla uzattık lafı. Kanalıma like abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.